Nakış nakış işler, kumaşı özden, parlatır güneşi baktığı gözden. Millet mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan 24 Kasım günü 1981 yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır.
Millete ve evlatlara karşı vazifelerini hakkıyla yerine getiren, sonra emekliliği yaşayan öğretmenlere de sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler niyaz ediyorum.
Ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder.
Evet, bizler oku diye başlayan bir kitaba inanıyoruz. Yine aynı şekilde bir harf öğretene 40 yıl köle olmayı salık veren bir inanca, bir medeniyete sahibiz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk de iki önemli sıfat taşımıştır. Birisi başkomutandır, ikincisi başöğretmendir. Yani savaş zamanında başkomutan, barış zamanında da başöğretmen olarak anılmayı tercih etmiştir. Bizim bütün medeniyet genlerimiz, geleneğimiz eğitime değer verme üzerine kuruludur. Bu tabii dünyanın her tarafında böyle, çok değerli öğretmenlerimiz. İşte insan yetiştiren öğretmenlerimiz toplumun gerçek anlamda mimarlarıdır. İnsan yetiştirmek çok önemli. İnsan yetiştirmenin temelinde bizim Milli Eğitim Bakanlığımızın bu konudaki bakış açısı üç temel dinamiğe inanıyoruz. Bir, çocuklarımız, gençlerimiz gerçek anlamda bilimsel bilgi ve akademik anlamda en iyi şekilde yetişmeliler. Bunun her daim peşinde olmak zorundayız. Diğeri, çocuklarımız özgüvenli, sanatla, kültürle barışık bir şekilde yetişmeliler. Üçüncüsü de milli ve manevi değerlerine gençlerimizin, çocuklarımızın mutlaka sahip çıkarak o bilgileri bununla harmanlayarak yetişmeleri lazım.
Her hale saygınlık uyandıran, kaderleri gayretlerine aşık, heyecanı ve azmiyle çocuklarımıza ışık saçan, ahlak ve adalet üstüne inşa ettikleri ilim nefesleriyle irfan pınarlarımız olan öğretmenlerimizin günü. Bugün çocuklarımızı yarına hazırlarken hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, ömrünü ve hayallerini bu ülkenin evlatlarına adayan maarif davamızın neferleri, gelecekteki ülke fotoğrafının hazırlayıcıları öğretmenlerimizin günü.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi, öğrencilerimi getirin buraya.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, namusum ve şerefim üzerine, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Yemin ederim.
Ben bir öğretmenim doğuda. Ben bir öğretmenim doğuda. Analar doğurur beni Anadolu'nun yaylalarında.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan.